Bu konunun tek çözülecek tek bir şıkkı var. İadeyi alıcı ödediği takdirde iadeler, iade oranları çok düşecek. Bilinçli tüketim artacak. İnsanlar ihtiyacı olduğu ürünü alırken inceleyecek, bakacak, bedenine bakacak, kendini bedenini de bilecek. Aa, indirime girmiş, şakadana kalmayacak. Aa, son bir nasılsa iade ederim ya. Rahatlığı elbette olacak. İade etme hakkı elbette var olacak. Fakat iade kargo ücretini kendisi ödediği takdirde. Bu olduktan sonra piyasadaki iade oranları da çok düşecek. Bunu her toplantıda, her yerde söylüyorum. Kendim de bir tüketiciyim. Buna rağmen söylüyorum. Çünkü insanlarda şu var. Nasıl olsa iade ederim ya var. İşte bu da tamamen tek çaplı ticareti gerçekten parçalayan bir durum. Kendi adıma. Öyle bugünlük muhabbet bu kadar bebişler. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.